Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bu arada kazdım bunları böyle. Ee, arkadaşlar e, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu başlar başma başlar başmaz kapattım arkadaşlar hemen. Şimdi biz boş ver onu söylemeyelim, boş verin onu. Şimdi gidelim. Ona bir tane mi eksik lan? Ver şuradan kırak. Bitti. altmış dört tane. Tamamdır. altmış dört tane oldu. Şimdi arkadaşlar biz bugün sizlerle uzaya gitmeye çalışacağız. Hani uzay var ya, bildiğiniz uzay işte. Oraya gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Onun için Allah bir şey diyeceğim. Ben neden kürek yapmıyorum odunlarla? Daha hızlı kazarım arkadaşlar, değil mi? Bu oyunu biliyorsanız Minecraft Trial. Ben bunu sınırsız deneme sürümü yaptım arkadaşlar. Aslında bu gerçek Minecraft'ta arkadaşlar. Ama gerçeği daha güzel, böyle değil. Yine de bu da güzel arkadaşlar. Bunun da videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar aa, şey geldi. Neydi? Çubuk. Şöyle şöyle yapalım. Ay şuna bak. Gördünüz mü, tavuğu öldüreceğim. Johnny Man. Ya yok, biz hayvanlara karşı saygılıyız da. Yani ben olsam gerçekte severdim ama arkadaşlar şey olduğu için. Neydi? Oyun yani, yapmamız lazım. Yoksa yapmam. Hı, tamam. Gidelim, ekipmanı açalım. Buraya gidelim. Ay bir dakika ya, Mobizen dur. Hı, şöyle gidelim, şöyle git. Şöyle git. Lan nerede o? Heh. Ha, odun yapalım. Odunu attık. Önce bir odun yapalım biz. Şöyle bundan bir tane yapalım. Çubuktan bir tane yapalım. Ondan sonra gidelim. Alalım buradan kürek yapalım. Kürek. Hadi. He, şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu yapalım. Küreğimizi alalım. Kazmamızı alalım. Kılıncımızı alalım. Ve arkadaşlar bunu böyle kıralım. Alalım. Boş şeyleri buraya koyalım. Böyle olsun. Evet. Kazalım şimdi.
Bakın arkadaşlar. Allah. Burada su var. Burada yapmayalım. Şurada ha. Kaz. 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 Şurayı kazalım şöyle. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şöyle hepsini yapalım arkadaşlar. altmış dört tane daha olsun. Uzaya gideceğiz çünkü arkadaşlar. Kolay mı o kadar blok yapmak? Ah be, kırıldı arkadaşlar. Şunları toplayalım yine de biz. Of, elli, elli dört arkadaşlar. elli dört tane. elli dört tane arkadaşlar. Şöyle tam ya. Şöyle alalım. dört tane. bir, iki, üç, dört. Alalım. altmış dört altmış dört oldu. Şimdi bunları kıralım. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Böyle. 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 Evet arkadaşlar, şimdi uzaya gitme sırası geldi. En eğlenceli kısmı. Bölümün zıt denen yerine geldik. Hadi bakalım. Bir de bunları geri mi kıracağız? Oha, kazma. Kazmamız vardı doğru ya. Kazma kırılır ama o geri kalanını elimizle kıracağız değil mi? Arkadaşlar evet, şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Tam ulaşmadık aslında ama bulutlara falan ulaş, ulaşacağız. Bunlar bitince. Oy buradan bir düşsek var ya. Kafamız kırılır, bacağımız kırılır. Düşünsenize bir de altta böyle creeper var. Oo. Creeper. Hem de üç tane üç, üç tane creeper. dört tane zombi, bir tane iskelet. Oha. Patla, patlamayın lütfen. Rezil oluruz. Aa, patlasınlar, yardım ederler değil mi? Kafalarına bir şey atarım, yardım ederler. Patlar o creeper. Keşke okumuz olsaydı arkadaşlar. Kafasına atardık. Uzaydan nasıl göreceğiz acaba? Şöyle arkadaşlar. Uf, çok uzaklaştık. Evet arkadaşlar çok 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 uzaklaştık dünyadan. Dünya mı kaldı ki? Uy, buluta yetişmişiz. Lan dağları, tepeleri, her yeri görüyorum. Burada ok. Ok yerim olsaydı var ya. Şöyle altmış dört bloğumuzu da yirmi bloğumuzu kullanalım. Uf be. Bir de düşünsenize yolun sonu varmış. Aslında yolun sonu yok arkadaşlar. Jet, jet yapacağız. Onun için jet, e, Mars'a gideceğiz. Oraya bakacağız falan. iki bir tamam. Oha. Ay çok yakınımızda. Oya doğru gideceğiz arkadaşlar. Hani şu siyah şeyler var ya, siyah, hani gökyüzüne basınca siyah. Oraları geçtik mi uzaya? Yok herhalde değil arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar ellerim kırıldı. Bam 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 hadi. Arkadaşlar ben bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar siz sıkılmayın diye yaptım. <laughs> Ya sıkılmamışsınızdır ama neyse boş verin. Oha arkadaşlar. Yere bakın. Anne korkuyorum. Allah Allah dur ya Rabbi, dur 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 dur. Buradan suya bile atlasak ölürüz ha arkadaşlar. Çok uzaklaştık. Of, bulut mu kaldı? Keşke şöyle iki yüz üç yüz tane daha olsaydı arkadaşlar. Diğer videolarda bin tane falan blok yapacağız. Ondan sonra çıkacağız üstte var ya.
on yedi, on, on altı, on, on beş, on dört, on üç, on üç, on iki. Hadi. Bir dakika şöyle dat bak zattiri zo zo yapacağım bak. Zattiri zo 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 zattiri zo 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 za zattiri zo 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 zat. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi son bloğumuzu da koyuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar uzaya ulaşamadık. Bin tane daha blok lazım. Uf. Oh, Allah Allah düştük arkadaşlar. Ay çok kötü. Öldük. Arkadaşlar gidelim. Bakın ne kadar uzay. Uzaya kadar var ya. Şuna bakın arkadaşlar. Çok yok mu arkadaşlar? Uzaya ulaşa Uzaya ulaşana Allah. Creeper ya oğlum ya. Hayır hayır hayır. Creeper yok bir şey. Adamları tok bir şey. Haydi haydi yok bir şey. Sen yok bir şey. Bir şey yok. Günlerine de yok. Yarime koştuk. Biraz da ok. Creeper'lar patlasın. Günlerimiz de tatlasın. Haydi ne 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 ne. Öldük yine arkadaşlar. Çıktık arkadaşlar <laughs> yanlışlıkla. Arkadaşlar e, bugünlük de video bu kadardı. Diğer videomuzda da arkadaşlar artık neler varsa daha bir sürü arkadaşlar şey yapacağız. Arkadaşlar. Hatta şey neydi? Çok güzel şeyler yapacağız. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.